Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Arçelik Emlak Konut, Ereğli, Sahol, Şişe ve Onkolojiyi değerlendireceğiz. Arçelik'e baktığımızda direnç bölgesi yüz doksan beş nokta bir seviye, destek ise yüz kırk üç nokta sekiz seviyelerinde arkadaşlar. Baktığımızda Arçelik elli günlük hareketli ortalamanın direnci yüz elli sekiz buçuk olarak gözüküyor arkadaşlar. Eğer fiyat yüz elli sekiz buçuğun altında kalırsa düşüş trendine devam eder. Eğer yüz elli sekiz buçuğun üzerinde dört saatler, dört saatlik mumlar kapatabilirse Arçelik'te bu sefer yükseliş yükseliş trendine girebilir arkadaşlar ve hedefimiz direnç bölgesi olan yüz doksan beş seviyeleri olur. Emlak Konut'a bakalım şimdi de. Emlak Konut'a baktığımızda arkadaşlar direnç seviyemiz on iki elli iki, destek sekiz kırk dokuz arkadaşlar. elli günlük hareketli ortalamanın üzerinde yükseliş trendine devam ediyor. elli günlük hareketli ortalamanın desteği ise on bir otuz. Fiyat on bir otuz seviyelerinde kaldığı sürece arkadaşlar hedefimiz direnç bölgesi olan on iki elli iki olacaktır. Onun da kırılımıyla birlikte yukarıya yönlü sert hareketler görebiliriz Emlak Konut'ta. Emlak Konut'tan sonra Ereğli'ye bakalım. Ereğli Demir Çelik ne durumda? Ereğli'ye baktığımızda arkadaşlar direnç bölgesi altmış, destek ise kırk sekiz kırk. Baktığımızda elli günlük hareketli ortalamanın arkadaşlar direnci elli bir seksen üç. Eğer fiyat elli bir seksen üçün üzerinde mumlar kapatabilirse yükseliş trendine girebilir arkadaşlar. Ama altında kaldığı sürece Ereğli'de düşüş trendi devam eder arkadaşlar. Ereğli'den sonra Sahol'a bakalım. Sahol'a baktığımızda arkadaşlar direnç bölgesi yüz on bir nokta bir seviyelerinde, direnç destek ise seksen dokuz elli beş. Baktığımızda elli günlük hareketli ortalamanın tam direncinde, elli günlük hareketli ortalamanın direnci doksan dört kırk arkadaşlar. Eğer doksan dört kırk seviyelerin üzerinde mum kapatabilirse Sahol yükseliş trendine girebilir ve hedefimiz direnç bölgesi olan yüz on bir nokta bir seviyeleri olacaktır arkadaşlar. Sahol'dan sonra şişeye bakalım. Şişeye baktığımızda direnç bölgesi kırk yedi seksen dört, destek ise kırk iki otuz sekiz, elli günlük hareketli ortalamanın desteği ise kırk dört elli dört. Eğer şişe kırk dört elli dördün üzerinde mumlar kapatabilirse arkadaşlar yükseliş trendine geçebilir ve hedefimiz direnç bölgesi olan ilk yer olan kırk yedi seksen dört, onun da kırılımıyla birlikte hedefimiz elli bir seksen beşe doğru arkadaşlar yola, çıka-, yola çıkacaktır şişede de. Son olarak onkolojiye bakalım. Onkolojiye baktığımızda arkadaşlar direnç bölgesi yüz seksen dokuz, destek yüz yetmiş beş nokta dört. Baktığımızda Tam yüz yetmiş beş nokta dördün üzerinde tutunmaya çalışıyor onkolojide. elli günlük hareketli ortalamanın desteği yüz kırk dokuz lira. yüz kırk dokuz liranın üzerinde kalmaya devam ederse arkadaşlar yükseliş trendine devam edebilir ama altında kapanırsa arkadaşlar sert geri çekilmeler görebiliriz. Takip ettiğimiz destek direnç seviyeleri bunlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.